Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Uğur Hoca. beşte beş soru çözümüne eşitsizlik konusuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Soru bir. X kare eksi kx artı on altı eşit sıfır denkleminin kökleri x bir ve x ikiymiş arkadaşlar. X kare büyük eşit x bir büyük sıfırmış. Köklerimiz ikisi de pozitif olduğuna göre k'nın alabileceği en küçük iki farklı tam sayının toplamı kaçtır diye sormuş. Hemen denklemimize baktık. Burada k arkadaşlar kökler toplamının olduğu yere duruyor. O yüzden kökler toplamımız ne olacak? Eksi b bölü a'dan, yani eksi eksi k bölü a. Burada a değerimiz bir. O yüzden buradan k ne olmak zorunda? K'ya eşit olacak. K burada sıfıra eşit olamaz. K sıfıra eşit olursa zaten sonucu bulamayacağız. O yüzden k sıfırdan büyük olmalı. Geldik köklerimize bakıyoruz. Köklerimiz birbirine eşit ve x iki diğerinden büyükmüş. İki farklı kök ve eşit de olabiliyormuş. Yani x iki büyük eşit x bir ise sadece büyüklük olsaydı iki farklı kök diyecektik. Delta sıfırdan büyük olacaktı. Bir de eşitliğimiz var. O yüzden arkadaşlar delta ne olmak zorunda? Hem sıfırdan büyük hem de eşit olabilecek. Hemen deltayı bulalım. Buradan b kare yani eksi k'nın karesi eksi dört çarpı on altı çarpı bir. Düzenlersek burayı o zaman k kare eksi altmış dört büyük eşit sıfır olmalı. İki kare farkını uygularsam k eksi sekiz çarpı k artı sekiz büyük eşit sıfır olacak. Köklerimiz burada sekiz ve eksi sekiz olacak. Buradaki kökümüz ne arkadaşlar? Buradaki kökümüz de sıfır olmak zorunda. Hemen iki farklı tabloyu, eşitsizliği tek tabloda gösterelim. Geldim köklerimizi yazıyorum. bir eksi sekizmiş. Eksi sekizi yazdım. sıfır ve sekizi yazdık arkadaşlar. İlk başta k büyük sıfır ele alalım. K büyük sıfır. İkincisi arkadaşlar k kare eksi altmış dört ne olacakmış? Sıfırdan büyük ve eşit olacakmış. Geldim şimdi. Eksi sekiz kimin kökü? Alttaki denklemin kökü. Ben şu kısmı kesikli çizgi şeklinde gösteriyorum. Kimin kökü ise orayı düz çizgiyle gösteriyorum. Dahillik var. O yüzden doldurdum arkadaşlar. Geldim sıfır kimin kökü? Şuranın kökü. Hemen ne olacakmış? İçini doldurmadan devam ediyorum. Şurayı da devam ettireyim. Birazdan şuraya da ortak çözüm diyeceğim. İkisini birleştireceğim. sekiz alttaki eşitsizliğin köküydü. Şurayı kesikli gösterelim hemen. Şurası o zaman artık dolu. Dahillik olduğu için içini doldurdum. K büyük sıfır. K'nın işareti ne? Artı. O yüzden artı ile başlıyorum. Eksi sekiz buranın kökü olmadığı için artı ile devam ediyorum. Ta ki kendi köküne denk gelinceye kadar. O zaman eksi, eksi devam ettim. Sıfırdan büyük kısım neresi arkadaşlar? Şu parça. O zaman şu parçayı ele aldım. Geldim şimdi ikinci kısma. İkinci kısma baktık.
Baktım k sıfırdan büyük. O yüzden sıfırla başladım. Yani pozitifle başladım. Pozitif işaret. Köküne denk geldim. İşaretini değiştirdim. sıfır bunun kökü değildi. Eksiyle devam ediyorum. Ta ki diğer köke denk gelinceye kadar. Buradan sıfırdan büyük ve eşit olan kısımları istemişti. Kimler? Şunlar. İkisinde ortak olan kısım neresi? Şurası. O zaman benim çözüm kümem buradan ne olacak? sekiz dahil sonsuza giden bir çözüm aralığı olacak. Bizden büyük iki, en küçük iki tane değeri toplamını istemişti. sekiz dahil olduğu için sekizi ve dokuzu alırsak ikisinin toplamı ne yapar? on yedi, yani Adana yapar arkadaşlar. Soru iki. A sıfırdan farklı olmak üzere eksi ax kare artı iki x artı a eşittir sıfır denklemi x bir ve x iki kökleri için aşağıdakilerden hangisi daima doğrudur demiş arkadaşlar. Daimanın altını çizeyim. Geldim şimdi soruya bakıyorum arkadaşlar. Buradan kökler ve kökler toplamı. Şimdi şöyle yapabiliriz burada. Kökler çarpımımız burada ne olur? A bölü eksi A olur. O zaman burada sonucumuz da çıkar? Eksi bir çıkar. Eksi bir çıkarsa dikkat ederseniz o zaman köklerim zıt işaretli olmak zorunda ki sonucum eksi çıksın. O zaman burada x bir ve x iki ne olmak zorunda? Zıt işaretli olmak zorunda. Geldim kökler toplamına bakalım. x bir artı x iki ne olacak? Eksi iki bölü a eksi a. Sonuç ne oldu? iki bölü a oldu. Burada a'nın değerini bilmiyorum. A'nın değerini bilmediğim için köklerimin sonucunun pozitif mi yoksa negatif mi olduğunu kesin olarak bilemem. Bu soruda kesin olarak bilebileceğim tek şey var. Köklerim zıt işaretli. Yani bir artı iken diğeri eksi olacak. O yüzden şurada baktım bir artı pardon bir eksi bir artı. Tamam ama kimin kimden büyük olduğunu kesin olarak bilemeyeceğim. Çünkü a'nın değerini bilmiyorum. Yine aynı şekilde arkadaşlar. Burada x'inin pozitif olduğunu söylemiş, yanlış söylemiş. X'in negatif olduğunu söylemiş, yanlış. Ve biri artı biri eksi. O zaman burada daima sağlayacak olan kısım kim? Edirne olacak arkadaşlar. Soru üç. X kare eksi on altı bölü mutlak x eksi iki küçük sıfır eşitsizliği sağlayan kaç tane tam sayı değeri vardır demiş. Burada mutlak değer içerisindeki ifade arkadaşlar ne olacak? Çift katlı kök olacak. Eğer paydada ise bunu ne yapacağız? Sıfır yapan değerini çözüm kümesinden çıkaracağız. X eksi iki eşittir ne olmak zorundaymış? Sıfıra. O zaman çözüm kümemden kimi çıkaracağım? ikiyi çıkaracağım. Neden? Çünkü verilen ifadeyi tanımsız yapıyor. O zaman köklerimizin pay kısmının köklerini bulalım hemen. X kare eksi on altı kime eşitmiş? X eksi dört çarpı x artı dörde eşitmiş. Bunların köklerini bulursak x buradan dörde, x buradan eksi dörde eşit olacak. E, köklerimi buldum. Şimdi tabloyu oluşturacağız arkadaşlar. Tabloyu oluşturursam ikiyi almayacağım. Çözüm kümesinden çıkaracağım. Neden? Çünkü paydayı sıfır yapıyor. Hemen geldim. Eksi dört, ve dört. Hangi işaretle başlayacağız peki? En büyük dereceli ifade artı. Zaten mutlak değer sürekli artı. O yüzden artı ile başlayacağım. dört ve eksi dört dahil değil çünkü eşitliğim yok. O zaman artı ile başladım. Eksi artı. Benden küçük olan kısmı istemiş. Küçük olan kısım neresi olur? Şurası olur. O zaman benim çözüm kümem kimmiş arkadaşlar? Çözüm kümesi eksi dört ve dört dahil değil. Ama kimi çıkarmak zorundayım? ikiyi çıkarmak zorundayım. Peki bana onu mu sormuş? Tam sayı sayısını sormuş. Burada hangi tam sayılarımız var? Eksi üçten başlıyor. Eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, ikiyi alamayacağız. üç. Kaç tane değerimiz var arkadaşlar? iki, dört, altı. Ne olacakmış cevabımız o zaman? Edirne olacak. Bir yolu daha var aslında. Eksi dört, x ne olacakmış? dört aralığında olacak. Köşeler dahil, eşitsizlikler dahil olmadığı zaman ne yapırdık? Kaç tane tam sayı değeri olduğunu bulmak için büyükten küçüğünü çıkaracaktık. Dahillik yoksa ayrıyetten bir çıkaracaktık. Ne oldu? yedi çıktı. E yedi çıktı ama ikiyi çıkarmam gerektiği için bir tane de iki değeri çıkaracağız. Geriye kaç kalacak? altı, yani tekrardan Edirne kalacak. Soru dört. Fx eşittir x kare eksi iki x, gx eşittir x artı üç fonksiyonları veriliyor. Buna göre f of a küçük sekiz eşitsizliğini sağlayan kaç tane a tam sayı değeri vardır diye sormuş. Hemen arkadaşlar burada ben fx fonksiyonuna bir düzenleme yapmak istiyorum. bir ekleyip bir çıkartırsam o zaman benim fx fonksiyonum aslında şu ifade ne olacak? Bir tam kare olacak. X eksi birin karesi eksi bir oldu. Şimdi kimi oluşturacağız? F fonksiyonunu oluşturacağım arkadaşlar. Birleşke fonksiyonu oluşturmak için fx'te x gördüğümüz yere ne yazacağız? X artı üç yazacağız. O zaman f gx diye yazayım hemen. O zaman burada ne oldu? X gördüğüm yere x artı üçü yazıyorum. X artı üç eksi bir karesi eksi bir oldu. Burayı düzenlersem buradan ne olur arkadaşlar? O zaman x artı ikinin karesi eksi bir oldu. Şimdi a değerini yazalım hemen. Buradan a değerini yazarsam f birleşke fonksiyonda a değerini yerine yazdım. Buradan ne oldu? A artı ikinin karesi eksi bir. Kimden küçük olacak? sekizden küçük olacak. Hemen sekizi karşı tarafa atıp bir tarafı sıfır yapmaya çalışacağız. Buradan a artı ikinin ne yaptı arkadaşlar? Karesi eksi dokuz. Eksi dokuzu da iki kare farkını uygulamak için üçün karesi diye yazayım. Küçük sıfır oldu. Ne yapacağız şimdi arkadaşlar? Kök içlerini önce bir toplayacağız, parantez içlerini. Ne yaptım? iki kare farkını uygularsam a artı üç, iki artı üçten beş yaptı. Sonra önce topladık, şimdi farkını alıyorum. O zaman ikiden üçü çıkartırsam eksi bir yapar. Küçük sıfır oldu. Köklerim buradan beş ama eksi beş. A da buradan bir çıkar. Şimdi tablomu oluşturacağım. Tablomu oluşturdum hemen. Eksi beş, Sonra bir ile devam edeceğiz arkadaşlar. Dahillik olmadığı için ikisine boşluk bıraktık. Yani bunlar dahil değil. En büyük dereceli ifade A'nın işareti artı. Artıyla başladım. Köke denk geldim, işareti değiştirdim. Köke denk geldim, işareti değiştirdim arkadaşlar. Küçük kısmı istemişti. O zaman çözüm aralığım ne olacakmış? Çözüm kümem buradan eksi beş dahil değil. bir açık aralığı olacak. Kaç tane tam sayı değeri olduğunu sormuştu. Dahillikler olmadığı için hemen kısa yoldan yapalım. Şöyle yapacağız. Büyük sayıdan yani birden küçüğü çıkartacağım. Dahilliklerim yok. Üstüne bir de bir çıkartacağım arkadaşlar. O zaman altıdan bir çıkartırsam beş tane tam sayı değerim olur. Cevabımız ne olur? Bursa olur arkadaşlar. Soru beş. Uzunluğu sekiz birim olan A B C dikdörtgen biçimindeki bir tahtaya uzunluğu x kare artı iki x ve x kare eksi iki x birim olan iki çivi şekildeki gibi çakılıyor. Buna göre x'in alabileceği kaç tam sayı değeri vardır diye sormuş arkadaşlar. O zaman hemen düzenleyeceğiz. Burada şu gördüğümüz gibi bu çivi sekizden küçük. O zaman düzenlersem x kare artı iki x kimden küçük olacak? sekizden. sekizi hemen karşı tarafa attım. Bir tarafı sıfır yapmaya çalışıyoruz. Çünkü eşitsizlik sorusu. X kare artı iki x eksi sekiz küçük sıfır oldu. Kökler arkadaşlar eksi dört pardon artı dörde eksi iki x'e x yazarsak o zaman bunun kökleri buradan ne olacak? X artı dört çarpı x eksi iki küçük sıfır. Köklerimden bir tanesi eksi dört, bir tanesi ne olmak zorundaymış? iki. Şimdi geldik ikinci kısma, baktık çivi dışarıya çıkmış. O yüzden çivi demek ki kimden uzunmuş? Tahtadan uzunmuş. X kare eksi iki x ne olacakmış? Büyüktür. Ne olacak arkadaşlar? sekizden büyük olacak. sekiz hemen karşı tarafa attım. Bir tarafı sıfır yaptım. X kare eksi iki x eksi sekiz büyük sıfır oldu. Hemen köklerini ayırmak için eksi dörde iki x'e x diye yazarsam o zaman burası x eksi pardon, x artı iki çarpı x eksi dört oldu. Kimden büyük olacak? Sıfırdan büyük olacak. Köklerden bir tanesi eksi iki, bir tanesi dört oldu. Şimdi ikisi iki eşitsizliği tek tabloda gösterelim arkadaşlar. Hemen gösterirsem tablomu çizdim. Köklerimiz kimler? Eksi dördüm var. Eksi dördü yazdım. Sonra eksi ikim var. Eksi iki. Sonra iki var arkadaşlar. En son dört var. Yukarıya hemen şu ifadeyi yazayım. X kare e artı iki x ne olacakmış? Küçük sekiz eşitsizliği. Aşağıda da x kare eksi iki x büyük sekiz eşitsizliğini yazalım. Köklerimiz bu arkadaş eksi dört kimin kökü? Yukarıdakinin, yani şu ifadenin kökü, hemen işaretledim. Dahillik yok. Sonra arkadaşlar eksi pardon iki kökü varmış. Bunu da işaretledim. Şurayı kesikli gösterdim hemen. Bu diğerinin kökü o zaman. Şurayı da kesikli gösterdim. Diğerinin kökü. Kesikli çizgilere devam ettirelim.
Aşağısı da ortak çözüm olsun. Devam ettirirsem. Şimdi geldim arkadaşlar. Sıfırdan büyük olacak. Artı ile başlayacağım. Artı. dört bunun kökü değildi. O yüzden artı ile devam ediyorum. iki kökü olduğu için işaretini değiştirdim. Eksi eksi artı oldu. Ne olacakmış? Sıfırdan küçüğü istemişti. Sıfırdan küçük olan kısım neresi? Negatif kısımlar. İşaretledik hemen. Aynı şekilde artı ile başladım. Köke denk geldim. İşaret değiştirdim. Eksi eksi. Sonra köke denk geldim. Artı artı oldu. Sıfırdan büyük kısmı istemiş. Kimler onlar? Şuralar. O zaman ne olacakmış? Cevabımız olacakmış. Biri büyük, biri küçük. İkisini birden sağlayan kısım neresi olur arkadaşlar? Eksi dörde eksi iki aralığı olur. O zaman eksi dörde eksi iki aralığı çözüm kümemiz olacak. Buradan o zaman eksi dörde eksi ikiler dahil değil. Bu benim çözüm kümem. Bunu sağlayan tek bir tane tam sayımız var. O da kimmiş? Buradan x eksi üç olursa eşitsizliğimiz sağlarmış. O zaman cevabımız ne olacak? Bir tane olan Adana olacak arkadaşlar.